Kampımızın 19. gününden herkese sevgiler, selamlar sevgili dostum. Bugün biraz geç de olsa malum işte durumlar, biraz sağlıksal sıkıntılar ama bomba gibi Türkçenin nabzı denemesi, yani bugüne kadar işlediğimiz tüm konuların en genel tekrarı ve sınavda senin karşına çıkabilecek en böyle dip köşe notları da içeren harika bir 20 soruyla dil bilgisi bölümünü, sözcükte anlam, cümlede anlam ve dil bilgisi bölümünü ne yapacağız? Tekrar edeceğiz ve bu deneme senin için çok kıymetli olacak. Şimdi 20 tane soru, bu soruları didik didik edeceğiz ki konumuz eksik olmasın ve öyle güzel sorular var ki sevgili arkadaşım, inan bana çok şey katacak sana. Haydi başlayalım o zaman. Şimdi birinci soruda bir ses olayı ölçücü bir sorumuz var. Hangisinde ses olayı yoktur demiş. Şimdi bizim birinci A seçeneğine baktığımızda bunun normalde ileri olduğunu biliyorum. Dolayısıyla bir ses düşmesi mevcut. İtiraf etti. Bak şimdi sen burada belki zorlanabilirsin. Eğer zorlanmadıysan ne mutlu sana. İtiraf etti değil mi? Normalde geçmiş zaman eki ama bu T olmuş. Dolayısıyla burada bir olay var. Demek normalde E ile olması lazım. İ değil mi? Bir daralma var. Korkulu derken herhangi bir şey bulamadım ben. Sır derken bir tane türeme var. Ünsüz türemesi. Dolayısıyla cevap D. İkinci soruya bakalım. Sokaktaki hayvanları sabah akşam besliyor. Şimdi besliyor'daki ses olayı neymiş? Burada çok kıymetli bir sorudur ve sen bu soruyu bilirsen çoğu soruyla ilgili mantık yürütebilirsin. Aşağıya bakmana gerek yok. Önce şuna bakacaksın. Hocam bunda ne var? Hemen dersin ki İE bir daralma söz konusu. Ama bak buraya. Normalde bunun köküne besi, besilemek. O zaman besi ise hem bir düşme hem bir daralma. Böyle bakmam lazım. O zaman demek ki bu iyor olması gerekiyor. Bak şuna hiç at. Bunu da at. Görüyor musun? Bak burada bir şey yok çünkü. Yor. Ha bak ben burada yoru buldum. Şunu da gitti. Sızlıyor ve çıkarmıyor. Şimdi bak normalde bunun aslında köküne sızı değil mi? Sızı. Sızıda ı düşmüş ve aynı zamanda sızılamaktan sızılıyor olmuş, daralma olmuş. Dolayısıyla cevap ne benim için? D seçeneği. Bak bunlar çok kıymetli bilgiler ve bunları hakkıyla anlarsan gerçekten her şeyi yapacaksın. Hadi 3'e bakalım. Bir anlatım bozukluğu sorumuz var. Anlatım bozukluğunda özellikle hangisi vardır dersen çok hızlı bir şekilde bulabilirsin. Neden? Ziyarete giderken ona kolonya ile çiçek götürdüm. Bak yapısal ve anlamsal bir bozukluk yok değil mi bunda? Pasaportumu çıkartır çıkartmaz Fransa'ya uçacağım. Herhangi bir şey yok. Yani bir ek durumu, bir anlam durumu, bir gereksiz sözcük durumu. Günümüzde imaj. Sana şöyle bir taktik vereyim. Eğer bir virgül varsa ondan sonra gelenlerde bir ek eksikliği, ek yanlışlığı olma ihtimali var. Bir göz önünde bulundur derim sana. Günümüzde imaj, Hem iş hem de özel yaşamı etkiliyor. Şimdi sevgili arkadaşım bak buraya. Günümüzde imaj, şunu bir sileyim bir dakika. Ha şöyle. Günümüzde imaj hem iş hem özel yaşamı etkiliyor. Bak şunda bir ek var, gördün mü? O zaman hem hem bağlacı varsa birincide de aynısı olmazsa bu eksikliktir. Ek eksikliğidir. O zaman hem işi hem de şurada şöyle hem işi hem de özel yaşamı etkiliyor. Demek ki ben burada ne yaptım? Ek eksikliğinden kaynaklı bir anlatım bozukluğunu tespit ettim. Hadi dörde bakalım. Hangisinin yazımı yanlıştır demiş. Peki Güney Amerika'da ben ne yapıyorum? Özel isimlerden sonraki gelen eki kesmeyle ayırıyorum. 4'te 3 burada ses değişikliği olmak zorunda. Nehirin. Burada bir şöyle yazmam lazım değil mi benim? Nehrin demem lazım değil mi? Bir düşme olması lazım ama düşme olmamış. O zaman cevap ne benim için? Ceyhan. Çok güzel. Bak konu taramalar böyle gidecektir. Sen buradaki taramalarda gerçekten hakkıyla bu soruları yapabiliyorsan inan bana çoğu soruları çok rahat yapacaksın. Hadi 5'e bakalım şimdi. Hangisinde altı çizili tamlama? Bak hocam tür olarak diğerlerinden farklıdır. Hocam bak tamlamanın türünü soruyor sana. Lütfen aldanma, dikkat et. Zor yıllar. Nasıl yıllar? Zor yıllar. Sıfat tamlaması mı bu? Evet. Kış günleri isim tamlaması. İsim tam kış günleri değil mi? Belirtisiz isim tamlaması. Kızgın ifade. Nasıl ifade? Kızgın. Sıfat tamlaması. Pembe düş sıfat tamlaması. Güzel gün sıfat tamlaması. Hocam buldum işte B seçeneği. Demek ki tamlamanın türünü soruyorsa ki bu artı bir nettir sevgili arkadaşım. Çünkü ÖSYM çok seviyor bu tamlama sorularını. Tamam. Hadi 5, 6'ya bakalım şimdi. Şimdi bir ki sorumuz. Bu geçmiş yıllarda çıkan bir soru. Yani tür olarak çıkan bir soru. Nitelik olarak. Hangisinde ki'nin yazımı ile ilgili bir yanlışlık söz konusu? Hadi bakalım buraya. Burada ne vardı? Bağlaç olan ki, sıfat yapan ki, ilgi zamiri olan ki, bağlaç olan ki ayrı yazılır, diğerleri birleşik yazılır değil mi? O zaman muhtemelen bundan kaynaklı olacak. Soruyu nasıl çözmesi gerektiğini bilmiyor ki anlatsın. Normalde bak şimdi buraya. Hani biz her zaman bilmiyor ki şu bağlaç değil mi? Bak soruyu nasıl çözmesi gerektiğini bilmiyor. Nasıl anlatsın değil mi? Dolayısıyla buradaki bağlaç olduğundan ben bunu ne yapmam gerekiyor? Ayrı yazmam gerekiyor. Diğerlerine bak. Hangi çalışmasına özenle ve düzgünce davrandı ki ayrı? Sahil kasabasının kıyısındaki meyhane sıfat değil mi? Bizim televizyon iyi çalışmıyor sizinki ilgi zamiri, zamir yapan ki. Derslerin zamanında çalış ki bağlaç. Dolayısıyla A seçeneğinde ben bunu rahat bir şekilde buluyorum. 7. soruya bakalım sevgili arkadaşım. Hangisine noktalı virgül getirilmelidir? Şimdi burada aslında bizim için önemli olan şey ne? Eğer sıralı cümleler, bağlı cümleler gibi durumlarda veya açıklamalarda ben ne yapıyorum? Noktalı virgül kullanıyorum. Şimdi şuradan gelelim bak. Pek çok kelimenin virgül kuralın. Şimdi kelime ve kural. V geldi mi? O zaman virgülü koydum. Gitti. Tamam mı? Hemen hiç bak, okumana gerek yok diğerlerini. Söyleyebiliriz. Şimdi ancak dediyse bu kesin buraya nokta gelmesi lazım. Çünkü virgül gelemez. Çünkü büyük harfle başlamış. Gitti.
Ancak bilimsel olarak bu görüşümüzü ispat etmek için o dilleri virgül ses yapılarından tutun da cümle kurumlarına kadar incelememiz lazım. Dili ve ses yapılarını, bu da gitti hocam. Devam edelim. Bu imkanı elde ettiğimiz anda bu alandaki buluşlarımızı da güzel ülkemiz Türkiye'mizle virgül onun güzel insanlarıyla, Türkiye'mizle ve güzel insanlarıyla. Hocam bu da gitti. Güzel insanlarıyla paylaşacağız. Bak diğer görüş ve savımızı paylaştığımız gibi. Şu kısım birinci kısmın açıklama mahiyetinde. O zaman ben buraya noktalı virgül rahat bir şekilde koyarım sevgili arkadaşım. Hadi 8'e bakalım şimdi. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili sözcük? Altı çizili sözcük. Kökünün türü. Bak tür demiyor sevgili arkadaşım. Aldanma. Şu değil bak. Kökünün türü. Demek ki türle kökünün türü farklı şeyler. Neden? Ben kök, buna bir ek geldi. Bu artık farklı bir mesela. Bu fiil oldu ama kök isim olabilir. Tam tersi de olabilir. Dolayısıyla buna aldanma. Bu önemli bir soru. Yıldızımı attım ben buna. Hadi bakalım o zaman. Kökünün türü yönüyle farklıymış. Şimdi önem, buradaki önemliden önem değil mi? Bu bunu isim. Aktarmak. Şimdi mesela bunu ak diyemezsin. Bunu aktarmaktır, bu fiil. Demek ki artık C seçeneği fiilse A cevap, isimse B cevap. Bakalım köklülük, kök isim, gün isim, özel isim veya öz isim. Dolayısıyla ne yaptım ben? B seçeneğini rahat bir şekilde buldum. Bu şekilde bakmanda fayda var sevgili arkadaşım. Hadi 9'a bakalım şimdi. Aşağıdakilerden hangisinde? Bak güzel ha, baba bir soru bu. Bu soru çok ayırt edici bir soru ve konuyu kavramaya yönelik mükemmel bir tamamlayıcı soru. Bak buraya. Ayrılma haleki diğerlerinden farklı bir anlamda. Hocam bak, ayrılma halekinin farklı anlamını çözmen lazım. Neden? Cebinden para çıkardı. Cepten dışarı çıkan bir para söz konusu. Burada bir ayrılma söz konusu değil mi? Ayrılma. Bak çantasından defter ve kitabını çıkardı. Çantadan çıkarma. Yani çıkarma var. Burada da çıkarma var değil mi? Masasından gözlüğünü aldı. Bak burada çıkarma yok. Burada üzerinde durumu söz konusu. Çekmeceden meyve bıçağı çıkarmış. Çekmeden değil çekmece. Şunu düzeltelim. Çekmeceden çıkarmak. Bir yerden çıkarmak değil mi? Dolaptan çıkarmak. Ama masadan üzerinden almak. Dolayısıyla bu çok kritik bir sorudur. Ve bunu sen anladığın anda, ayrımına vardığın anda çok rahat edersin sevgili arkadaşım. Hadi bakalım şimdi. Yukarıda verilen metin için hangisi söylenemez? Bak bu soru tipi güncel ve senin için yeni tip soru tipidir. Neden? Çünkü birçok konuyu sana burada vermiş. Hangisinin olduğunu bulman gerekiyor sevgili arkadaşım. Hadi bulalım o zaman. Sana burada bir örnek vereceğim. Sen burada ister böyle git ama bence ne yap biliyor musun? Önce şıkları oku. Niye? Hocam önce şıkları okursan şayet yukarıda ne arayacağını bulursun. Mesela çoğul eki, hal eki, yönelme hal eki almış bir isim vardır diyor. Kurallı bileşik fiil varmış. Fiil kökünden türemiş fiil gövdesi kullanılmış. Fiilden isim yapan ek kullanılmamış ki bence önce buna bakmak lazım ama yine de önce gidelim.
Ve olumsuzluk anlamı veren isimden isim yapma eki kullanılmış. Şimdi ben ne aradığını az buçuk buldum mu? Buldum. Hadi gidelim o zaman. Bu birinci yöntemdi. İkinci yöntem ne? Şık şık giderim. Önce biri bulurum sonra ikiyi bulurum ama bu defa da defalarca okumak zorunda kalırım ben burayı. O yüzden benim şu an anlatmama bakma. Bura normalde çok kısa sürede bulunabilecek bir soru bu. Bak buraya şimdi. Çevirmenleri buldum ben. Evet. Belki gençlere mesela burada hem çoğul hem yönelme ekir. Şimdi gençler, şurada gençler çoğul ek ve EA yönelme eki. Ben bunu buldum. Kurallı birleşik fiil neydi? Hani yeterlilik, tezlik, sürerlilik, ebilmek, abilmek var ya. Mesela bak verememektedir, verebilmektedir, verememektedir. Ben bunu da buldum. Fiil kökünden türemiş fiil gövdesi. Şimdi bunun özelliği nedir bu? Mesela bak fiil kökünden türemiş fiil gövdesi. Yani ek almış fiil olmaya devam etmiş. Mesela yazmak, yazılmak. Demek ki bu devam edelim. Fiilden isim yapan ek kullanılmamıştır diyor. Fiilden isim yapan ek neydi bizim için? Hı? Fiilden isim yapan ekler. Yani demek ki mesela çevirmek bu. Çevirmekten çevirmen. Hocam fiilden isim olmuş bu. O zaman kullanıldıysa cevap ne? Denizli. Hadi şuna bakalım. Olumsuzluk anlamı veren isimden isim yapma eki nedir o? Olumsuzluk anlamı veren mma değil mi? Mma. Bak buraya bulamayacaktır. Bulacaktır, bulamayacaktır. Tamam mı? Buradaki ma m eki ne yaptım ben? Olumsuzluk anlamı veren isimden isim yapma eki olarak kullandım. Cevap Denizli sevgili arkadaşım. Peki 11'e bakalım şimdi. Aşağıdakilerin hangisinde yapım eki kullanılmamıştır? Şimdi yapım eki neydi? Kelimeyi tür veya anlam bakımından değiştirendi. O zaman bu yönden bakalım. Şimdi Orhan Veli Kanık'ın şiirleri İstanbul. Buradaki hepler şiirleri, şiirlerinde İstanbul çok daha güzel. Ben burada bir yapım eki bulamadım. Sen de böyle bir düşüncenin oluşmasına. Şimdi bak düşünmekten, düşten düşünmek, düşünmekten düşünce değil mi? Yapım eki almış. Sanattan sanatçı almış. İşte önemden önemli almış değil mi? Veya tok olanlar bilmez ne çektiğini aç kalanın. Şimdi buraya bakalım. Tok olmak, olmaktan olan değil mi? Aynı şekilde bilmekten bilmez değil mi? Bu peki bilir bilmez. Bu geniş zaman. Sen bunu yapmak diyemezsin. Bu çekim eki çünkü geniş zaman eki bu. Değil mi? Ama sen şurada olanlardan bulabilirsin. Demek ki A seçeneğinde bir yapım eki yok sevgili arkadaşım. Devam edelim. 12'ye bakalım. İsim tamlaması kullanılmamıştır. Hangisinde isim tamlaması? Şimdi bak isim tamlaması bulacağız biz. Mesela A'dan başlayalım. Dil kültürün en temel ögesi. Kültürün ögesi. An, en, ın, in, on, ön, un, ün ve i, u, ü. Kültürün ögesi. Belirtili isim tamlaması gitti. Dilin düşünceyi etkilemesi.
Kültürün değerleri. Kültürün değerleri gitti. Dilden meydana gelen kirlenmeye yabancı dillerden dilimize giren çok sayıda sözcük ve dilimizin yanlış kullanımı. Dilimizin kullanımı. Araya sıfat girmiş. Yabancı sözcüklerin dil bilim kuralları. Birleşik isim tamlaması, belirtisiz isim tamlaması, dil bilim kuralları gitti. Dili göz önünde aldığımızda dilde oluşabilecek kirlenmeye dikkat etmeliyiz. Hocam burada herhangi bir şey var mı? Yok. İsim tamlaması. Cevap Edirne. Hadi 13'e bakalım. Şimdi yukarıdaki parça için hangisi söylenemez demiş. Aynı şekilde bak şuraya bakacağız. Hızlı bir şekilde burayı görmekte fayda var. Ne arıyoruz çünkü yukarıdaki metinde bunu bilmem lazım benim. Belirtili isim tamlaması arayacağım. Belgesiz zamir ne? Kimileri, herhangi biri, biri, kimi, kimse değil mi? Herkes. Şahıs zamiri ben, sen, o, biz, siz, onlar. İşaret zamiri bu, şu, o. Dönüşlük zamiri kendi değil mi? O zaman hangisi yoktur bakalım. Bitiyor. Önce dönüşlülük ve şahıs zamiri var mı diye bak. Şahıs zamiri var mı? Bak şöyle hızlıca göz gezdiriyorum. Bana buldum. Gitti. Bazıları belgesiz zamir değil mi? İşaret zamiri bu gölge. Bu gölge işaret zamiri değil. Bu sıfat işaret sıfatı değil mi? Burada şurada olacak. Şurada mesela. Şurada burada değil mi? O zaman ben bunu da buldum. Dönüşlük zamiri nerede? Kendi var mı burada kendi? Kendi yok. Ben cevabımı buldum. Belirtili isim tamlaması var mı sevgili arkadaşım? Hadi bakalım. Bir yere böyle bir yaratmaya varmak için insanın inanması, sanata inanması, eseriyle uzun zaman baş başa kalması, yaşaması gerekir. Bu gölgelerden bazıları, gölgelerden bazıları. Çok bak sen muhtemelen tamam mı? Bu soruyu yapamayabilirdin. Eğer yapıyorsan sana helal olsun. Hatırla şunu. Şu dendan ayrılma eki, aynı zamanda yapım eki, aynı zamanda neydi? İsim tamlaması yapan ek. Gölgelerin bazıları. O zaman demek ki buradaki de isim tamlaması. E seçeneğinde dönüşlük zamiri yok sevgili arkadaşım. Tamam. Harika bir soruydu az önceki. Hadi 14'e bakalım. Oo hocam bak mükemmel bir soru. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde kurallı birleşik sıfatı bulacağız önce? Ama diyor ki oluşumu diğerlerinden farklıdır. Baboli ne demek istiyor bu adam? Şimdi bak kardeşim sana ÖSYM böyle gol atabilir. O nedenle de buna da hazırlıklı olacağız. Şimdi burada hepsinde kurallı birleşik sıfat var. Hadi bulalım. Siyah saçlı bir kız çocuğu kazanın tek tanığıydı. Kazanın tek tanığıydı. Şimdi siyah saçlı bir kız çocuğu. Kazağı mavi çocuk. Beyaz perdeli oda. Samimi duruşlu adam. Güler yüzlü insan. Bak buraya bunları buldum ya. Peki nasıl farklı diğerlerinden? Şimdi sevgili arkadaşım şu A, C, D, E nasıl oldu biliyor musun? Bak siyah saçlı bir kız diyor ya. Siyah saç sıfat tamlaması artı l, li yapım eki almış. Bak siyah saçlı gördün mü?
Dolayısıyla sıfat tamlamasında yapım eki almış ve siyah saçlı kız bir sıfat tamlaması kurmuş. Beyaz perde bir sıfat tamlaması, li yapım eki almış ve oda, nasıl oda? Beyaz perdeli olmuş. Aynı şekilde samimi duruşlu adam, güler yüzlü insan. L, li yapım ekiyle şuradaki sıfat tamlaması büyük sıfat tamlaması haline gelmiş. Ama B seçeneğinde kazağı mavi çocuk, kazağı derken isim artı kazağı, onun kazağı artı iyelik almış. Pardon, özür dilerim. İyelik almış değil mi? Şöyle iyelik almış kazağı ve ondan sonra sıfat oluşmuş. Kazağı mavi çocuk. Nasıl çocuk? Kazağı mavi çocuk. Demek ki dördü sıfat tamlaması lı yapım eki alırken bu isim iyelik sıfat tamlaması halinde olduğu için B seçeneği. Bu çok güzel bir soruydu. Bence sen çok iyi bir kripto bilgi kazandın. Hangisi ya söylenemez hocam? Edatları inceleyen ve ölçen bir soru. Şimdi buraya bak. Birden çok edata yer verilmiştir. Şimdi bakalım şuraya. İçin edatını buldum ben. Sonra bu bilgilerle uygulamalar ile, bu bilgilere uygulamalar ile, değil mi? İki tane edatı buldum ben. Cümleye amaç anlamı katan edata yer verilmiştir. Amaç yazabilmek için, yazabilmek amacıyla attım. Birden çok bağlaç. Ancak var, V var, V var. Bu da gitti. Özneleri bağlama görevinde kullanılan bağlaç vardır. Mesela bu bilgilere uygulamalarla işlerlik ve canlılık kazandırmak. Bak ne kazandırıyor? İşlerlik ve canlılık. İki tane özneyi bağlamış değil mi? Evet. Ama şart anlamı katan bir şey var mı? Yok. Sase anlamı katan ise, eğer gibi anlamı var mı burada? Yok. O zaman cevabı ben ne yaptım? Buldum sevgili arkadaşım. 16'ya bakalım şimdi. Hangisinde birden fazla fiilimsi, yani bir tane olabilir, birden fazla fiilimsiye yer verilmiştir? Hadi bakalım. Oğlunu düştüğü tık tik tuk tuk bulduk mu abi? Anası mezar dikecekmişteki düştüğü değil mi? Düştüğü durum. Hangi durum? Düştüğü durum. Peki nasıl kurtaracağını düşünürken, bak burada da ken gördük değil mi? O zaman bir tane tık tik tuk, bir tane ken'i bulduk. Aklına eline çok yakın olan buldum. Çamlıca geldi. Dolayısıyla ben buradan bunu buldum. Şimdi artık şöyle bakalım. Birkaç aylık yavrusunun uykusunu izleyen bir annenin nefesinden bile daha hafif esiyordu. Gitti. Anne havanın ve kırların bu güzelliğini gördüğü ve oğlunu Çamlıca götürmek. Burada bir tane var. Şöyle bir gezinti için ısrarlı ricalar sonucu ancak kandırabildiği. Burada da demek ki olmadığına göre sevgili arkadaşım 3 tane bulduk. Dolayısıyla A seçeneğini hemen ben ne yaptım? Yapıştırdım. 17'ye bakalım. Aşağıdaki cümlenin hangisine fiilimsiye yer verilmemiştir? Bak herhangi bir fiilimsi olmayacak diyor yani. Bir devlet ve milletin yeniden canlanması, canlanma, canlanmak, canlanmaktan canlanma. O zaman ne oldu bu? İsim fiil oldu. İsim fiilse demek ki ben bunu buldum. Muhtaç ve zulme uğramışların halleri ilan edilince, ınca ince buldum. Çünkü herkes başkasına zarar vermeyecek fikir ve bilgisini gazeteye yazıp buldum. İşte bu sebepten gazetesi çok olan memleket olmaktan olan buldum. Demek ki E seçeneğinde herhangi bir şey var mı sevgili arkadaşım? E seçeneğinde herhangi bir şey yok. Güzel gidiyoruz bence. 18.
Aşağıdakilerin hangisinde belirtili isim tamlaması? Hocam bak şöyle çiz burayı. Cümlenin nesnesi olarak. Demek ki böyle durumlarda ben ne yapacağım? Önce nesneyi bulacağım. Sonra onun isim tamlaması olup olmadığına, daha doğrusu belirtili isim tamlaması olup olmadığına bakacağım. Hadi bakalım o zaman. Sayfaları karıştırıyordu. Neyi? Kitapların sayfalarını. Şimdi burada sen nesneyi buldun mu? Ablasının çalışma masasına oturan çocuk şu yani kaymış muhtemelen. Kitapların sayfalarını karıştırıyordu. Neyi karıştırıyordu? Kimi karıştırıyordu? Kitapların sayfalarını. Şimdi bu kalsın. Birazcık olsun dinlenmek için yatağa uzanan kadını zilin sesi uyandırmıştı. Kim? Ne uyandırmıştı? Ne uyandırmıştı? Zilin sesi. Şimdi burada nesneyi buldum ben. Ne uyandırdı? Kimi uyandırma işini yapan ne yani? Veyahut şöyle de diyebilir miyiz? Mesela bizim burada kim uyandırıldı veya uyandırma işini yapan kim? Sen bu ikisi arasındaki farkı anladığın anda sevgili arkadaşım buradaki yanılsamayı atlatabilirsin. Sen A ve B arasında kalabilirsin muhtemelen. Ama şöyle düşüneceksin bak. Uyandırdı. Kim uyandırdı? Zilin sesi. Ne uyandırdı? Zilin sesi. Kimi? Neyi? Bak birazcık olsun dinlenmek için yatağa uzanan kadını. Dolayısıyla zilin sesi burada nesne dersen sen yanılırsın. Neden? Çünkü öznede önce özneyi bulacağız biz. Bak karıştırıyordu kim? Ablasının çalışma masasında oturan çocuk. Ben öznemi buldum. Ondan sonra nesneye geçtim. Kitapların sayfalarını. Ama şuraya bak. Uyandırdı. Ne uyandırdı? Zilin sesi uyandırdı. Kimi? Kadını. Dolayısıyla demek ki cevap ne? A seçeneği. Olayı anladık değil mi arkadaşım? 19'a bakalım şimdi. Yukarıdaki cümlenin öğe dizilişi. Şimdi o zaman önce yukarıyı bir bulalım. Diğer sanatçılar arasından sıyrılarak belli bir konuma gelen sanatçı. Bak şimdi şu söz grubu olduğu gibi özne arkadaşım. O zaman demek ki benim ilk cümlem, ilk ögem özne. Tamam, hepsi özne zaten. Toplumsal konularda yazdığı tüm eserlerini. Şimdi şurada eserlerine kadar da duralım. Neyi? Büyük özenle bastı diyor ya. Neyi bastı? Toplumsal konularda yazdığı tüm eserleri. Neyi? Kimi sorusu nedir? Nesnedir. Ben bunu buldum. Bunu da buldum. Kendi adına kurduğu matbaada. Nerede bastı? Kendi adına kurduğu matbaada. O zaman bu da dolaylı tümleç. İşte şunlar şunlar gitti. Ya D ya A. O zaman ya yüklem ya zarf tümleci yüklem. Peki bastı diyor ya, nasıl bastı? Büyük bir özenle bastı. Aslında bu edat tümleci ama eğer ÖSYM bunu kabul etmezse sen zarf tümleci diyeceksin. Dolayısıyla zarf tümleci dediğimiz için cevap seçeneği neymiş? A'ymış sevgili arkadaşım. Hadi 20'ye bakalım. Yukarıdaki cümle için hangisi söylenemez demiş. Bir cümle bilgisi sorusu ve önemli bir soru. Son yıllarda çıkmıyor ama çıkarsa da çatır çatır yapacağız. Babalar gibi bitiyor sevgili arkadaşım konu.
George Sant'ın ana hedefi son şekline aydınlanma düş. Bak okuma böyle sakın. Ne okuyorsun abi sen? Ne söylenemez diye bilmiyorsun ki daha. Sakın. Önce buraya bak. Çünkü olumsuzlarda her zaman ne yapıyorum? Şıklardan gidiyorum. Sıralı bir cümle olduğunu, bileşik yapılı bir cümle olduğunu, isim cümlesi anlamına göre olumlu, kurallı bileşik. Bak Baboli, iyi dinle şimdi. Kurallı bir cümle mi? Bak hiç yukarıya okumuyorum. Sana taktik vereceğim şimdi. Kurallı bir cümle mi? Son cümle açıklamaktadır. Yüklem mi? Cümlenin yüklemi sonda mı? Attım. Anlamına göre olumlu mu? Araştırıp özellikle de açıklamaktır. Evet, olumlu. İsim cümlemesi açıklama, açıklamak yani fiil ama açıklamak mak olmaz. O zaman burada isim fiil almış. Demek ki bu isim cümlesidir. Yanılsama sakın. Peki birleşik yapılı bir cümle, yani aynı zamanda içerisinde hem fiil hem de fiilimsi olması gerekiyor. Mesela burada bakalım bir aydınlanma düşüncesi, ulaşan bilimin, değil mi? An en, dayandık diyor. Mesela bir sürü ne var? Üreten. Dolayısıyla burada fiilimsiler ben var. Bu da gitti. Sıralı bir cümle olması için sevgili arkadaşım ne yapması lazım? Yüklemler veya fiillerle, yargılarla ayrılması lazım cümlelerin, değil mi? Şöyle iki tane ayrılması lazım. Veya noktalı virgüllerle ayrılması lazım. Burada iki tane yargı, üç tane yargı bildiren cümle yok ki. Demek ki hocam benim için bu bir sıralı cümle değil. Yani bunu söylenemez. Peki sevgili arkadaşım, hayırlısıyla sağ salim şu sağlık sıhhat bitirip ne yaptık? Kampımızın dil bilgisi bölümünü bitirdik. Şimdi paragrafa geçiyoruz. Hemen şimdi geçiyoruz. Ben yarın seni paragrafta seri olarak görmek istiyorum. Bu iş bitecek. İnşallah ama inşallah, hiç merak etme. Sınava kadar daha azimle, kararlılıkla çalışıp bu işi bitireceğiz. Kamptan sonra soru çözümlerimiz de olacak. Ardından son günler paragrafın deneme sınavı ve özel TYT Türkçe deneme sınavı hazırladım size. İnanın sağlıksal sıkıntılar oldu. Biraz geç kaldık. Hiçbir önemi yok. Geç olsun güç olmasın. İyi gidiyoruz bence sevgili arkadaşım. Peki paragraf sorularında, paragraf denemelerinde ve paragraf soru bankalarıyla hemhal ol. Çünkü sana anlatacağım konular çok önemli. Kitabın yoksa şayet mutlaka paragrafın nabzı kitabımı edinebilirsin. Eğer elinde varsa o da ihtiyacını görür. Paragraf kampında görüşmek üzere. Hoşça kal sevgili arkadaşım.